Tekrardan hoş geldiniz beyler. Nasılsınız? Unreal Engine öğrenmeye devam ama şimdilik materyal kısmına biraz ara verelim. Ne dersin? Başlangıç için bizi götürecek kadar biliyoruz sonuçta artık. Biraz daha oyun yapmaya doğru mu ilerliyoruz ha? Ne diyelim? Tamam, bugün ne yapacağız? Bugün Blueprint öğreneceğiz. Ama hemen şlap diye değişkenlere atlamaktansa biraz daha böyle deneysel takılmak istiyorum. Ha, ben direkt değişkenleri görmek istiyorum aga diyorsan Blueprint'in ikinci videosu değişkenler hakkında olacak. Sen oraya akabilirsin. Hadi gel şu Blueprint'te neymiş bakalım. Aslında Blueprint muhteşem bir şey. Kodlama bilmiyor musun? Hiç önemli değil. Gel gel sen de istediğin şekilde oyun yapabilirsin. Tavrında insanı böyle pohpohluyor gibi ama öyle değil. Blueprint görsel kodlama demektir beyler. Unreal bizim için kutucuklar verir. Biz onları birleştiririz ve aslında arkada yine kodlar çalışır. Ancak bunu Unreal kendi yapar. Blueprint çok hızlı çalışır ama iş yükü artarsa istediği güç de artar. Unutmamak lazım. Şimdi gel seninle bir Blueprint class'ı oluşturalım. Sağ tık Blueprint class. Buradaki tüm adamlar aslında C plus plus sınıflarının görsel temsilidir. Demiştim ya Unreal Engine arkada kodları kendi kendine oluşturuyor diye. Yani bir C plus plus sınıfından türetilmiş ya da doğrudan Unreal Engine sınıfından türetilmiş bir tür objedir. Kafanı karıştırabilecek şey şu. Her şey Blueprint gibi görünür ama aslında her Blueprint'in bir temel sınıfı, parent class'ı vardır. Yani Blueprint bir tür değil, oluşturma yöntemidir diyebiliriz. Blueprint class dediğimizde ise bu bir sınıfın görsel olarak oluşturulmuş versiyonu demiş oluruz. Ve bu adamların kendi içinde bir hiyerarşisi de var. Şimdilik ben bir aktör oluşturacağım hemen buradan ve ismini ne diyelim? Blueprint'in baş harfleri B P koyalım. Alt tire, hmm, aynı isimde başka biri var diyor. Bir şey yazmamız lazım. Ne yazsak? Blueprint bir yazalım. İlk yapıyoruz ya, ya da box yazalım ya. Klasik box yazalım. Belki ileride box'a falan çekelim. Tamam, içine giriyorum hemen. Çok güzel. Burada üç farklı pencere görüyorsun. Viewport'la başlayalım, yani olduğumuz yerle. Burası kısaca bizim blueprint'imizin nasıl görüneceğini belirlediğimiz yer. Şu anda hiçbir obje olmadığı için hiçbir şekilde gözükmüyor. Aynı şekilde level'a döndüğümüzde arkadaşı sahneye attığımızda sahneye atabiliyoruz burada gördüğün gibi. Tekrar atayım. Sahneye attım ama herhangi bir şey yok. Çünkü bir görünüşü yok. Bir iskeleti, bir şeyi yok. Geri dönelim. Hemen yanında Construction Script var. Burası oyun başlamadan önce çalışır. Sahnede bir şeyleri otomatik ayarlamak istiyorsak ya da oluşturmak veya güncellemek istiyorsak burayı kullanırız abi. En sağda da Event Graph var ve en sık kullanacağımız yer de burası. Construction'dan en temel farkı buranın oyun çalışınca oluşacak şeyleri barındırması. Yani oyun çalışınca bu kodlar çalışacak. Construction Script gibi oyun başlamadan önceyle alakası yok. Oyun başladığında çalışacak. Klasiktir, ekrana bir şeyler yazdıralım. Ama ondan önce burada üç farklı node görüyorsun. Şu anlık bunların ikisiyle işimiz yok. Burada event begin play diyor. Yani başladığında diye çevirebiliriz herhalde bunu. Tamam, kısaca ne yaptığımı anlatayım burada. String türünde, yani yazı türünde iki tane değişken oluşturdum. Variables Yerinden artıya basarak. Sonra bunların türünü string'e çektim buradan. Yani yazı türüne çektim. Ondan sonra iki yazıyı yan yana yazabilmek için appendledim. Yani birleştirdim. Zaten materyalin en sonki videosundan, üçüncü videosundan bunu anlatmıştım. Material function videosunda. Araya da bir tane daha boş bir değer koydum diyeyim ki boşluklu şekilde yazsın. Sonra print string'e bağladım buradan. Print string de ekrana yazdırmanı sağlıyor. String, print zaten yazdırmak demek. String de zaten değişkenin türü, yani yazı türünü yazdırmak gibi bir anlama geliyor. Oyunu başlattığımda ne oluyor hocam? Blueprint'e blueprint'e. Neden? İkisi de ikinci bir şeyin verisi yok. İkinci değişkenin kendi içinde verisi yok. Compile edelim, yani kaydedelim ya da oyuna uygulayalım. Blueprint'e hoş geldin. Blueprint'e hoş geldin. Yazdı mı yazdı. K'ye bir verdim. None dediğim için çift yazıyor. Neyse, K'yi none bırakmayacağım. Rengini değiştirebilirim. Ekranda kalma süresini değiştirebilirim buradan. Print string'in böyle güzel özellikleri var. Bakalım başka neler yapabiliriz. Bir kapsül oluşturayım dedim. O yüzden Draw Debug Capsule node'unu çağırdım ve bu adamın nerede oluşacağını söyledim koordinat olarak. Radius'unu, yani yarı çapını söyledim. Rengini verdim. Duration'ı, yani ne kadar süre kalacağını ve thickness, kalınlığının da ne kadar olacağını söyledim. Çalıştıralım hemen. Gördüğün gibi karşımda, karşımda da değil, biraz sağ çaprazımda bir kapsül oluştu. Collision'a benziyor. Collision gibi ve gitti. Kaç saniye vermiştik biz buna? on saniye mi? on saniye sonra gitti. Peki ardı ardına bir şeyler oluşturabilir miyiz mesela? Deneyelim. Aynı mantıkta bu sefer Huni'ye benzer bir şey oluşturdum. Gördüğün gibi bu sefer rengini kırmızı verdim ve farklı bir hmm, geometrisel, materyalsel, nasıl matematiksel bir şekile benziyor. Draw Debug Cone ile bu node ile çağırdım. Yine nerede oluşacağını söyledim. Bu sefer bu konuda şöyle bir şey istedi benden. Dedi ki kanka benim bir yönümü belirle. Hani tamam ben oluşuyorum ama hangi yöne doğru mesela bak. Değiştirdim ve artık ucu bu tarafı bana doğru mu bakıyor diyeyim ya da arkası diğer tarafa doğru bakıyor. Bu node da bu şekilde benden bunu istedi. Sonra yine duration ve thickness'ını verdim. Aynı şekilde rengini bu sefer değiştirdim. Yani ikisini belirleyebilelim, ayırt edebilelim diye. Tabi bunun kendine özel farklı özellikleri de var. Mesela width'ini doksan verirsem gördüğün gibi çok daha geniş ve aslında geometrisini bozduk. Ama eğer bunu da doksan verirsem height'ine, yani uzunluğu ve genişliği aynı olursa bu sefer biraz daha benziyor ve düz bir yapı elde ettik bu sefer. Length'ine iki yüz verirsem ne elde edeceğiz? Daha büyük bir yapı elde ettik bu sefer. Bunu unutma bak, harbiden kurcalaya kurcalaya, deneye deneye, acaba şöyle yapsam ne oluyor, bunu bununla karıştırsam ne oluyor falan filan. Bu şekilde zaten zevki burada lan bunun. Bu işin zevki burada kardeşim, böyle yapacaksın bu işi. Ama hep biz oluşturuyoruz, fark ettim mi yani, biz yapıyoruz. Bu sefer farklılık yapıp yapılan bir şeyi çağırmak istiyorum. <laughs> Duman çağırdık kanka. Peki nasıl? Spawn Emitter Add Location node'u ile birlikte. Bu node abi var olan bir Nigara'yı, var olan bir animasyonu mu desem? Animasyon demek yanlış olur. Nigara diyeyim. Nigara demeye devam edeyim. Yanlış söylüyor da olabilirim bu arada, tam aklımda değil. Bu adam Nigara'yı çağırıyor ve aslında bu çağırdığım şeyleri değiştirebilirim. Bunlar Unreal Engine'da projeyi açtığınızda Starting Content ile birlikte gelen animasyonlar. Burada farklı farklı ateş, partikül, işte ne bileyim duman vesaire falan filan var. Bu arkadaş sayesinde yine location'ını belirledik, rotation'ını belirleyebilirsin. Scale'ini yani büyüklüğünü belirleyebilirsin. Onu yaparsam herhalde patlarız burada. Bilgisayar patlayabilir. <laughs> Bakalım iki yapalım. Daha büyük bir alev. Harbiden yanıyorum kanka şu anda. Daha büyük bir alev. Lokasyonu bu sefer hiç bozmadım. Hani direkt karakterin de doğduğu aynı yerde doğmasını istediğim için. Güzel gözüküyor kanka. Bu adam sayesinde partikül çağırdık. Tamam. Peki buna bir de biz kendimiz mi animasyon eklesek? Yani hareket ettirebilsek falan hoş olmaz mıydı? Yapalım hadi. Bak izle şimdi. Hop sağa kaydı. Nasıl kaydı? Add World Offset'le. Zaten geçen videoda da yine offset'ten bahsetmiştik. Buraya ayrıca bir delay ekledim. Çünkü delay gecikme demek ve eğer eklemezsek animasyonu göremeyiz. Çünkü Unreal Engine çok hızlı bir şekilde bu işlemi yapar. Nasıl? Hemen göstereyim. Hani delay'i eklemedim, yani gecikmeyi eklemedim. Tak direkt sağa attı. Çünkü geliyor abi adam buradan bunu oluştur, bunu oluştur, bunu oluştur, bunu oluştur ve bunu yap diyor ve o kadar hızlı yapıyor ki sen o aradaki farkı şey yapamıyorsun, algılayamıyorsun. Bu arada önemli bir nokta var. Add World Offset ekledim. Yani yeni bir location vermedik. Var olana ekleme yaptık. Bu da aslında location'ın y ekseninin artı yüz elli olması demek anlamına geliyor. Peki biraz daha animasyon katsak. Evet beyler, yine bu mantıkta biraz sağa, sonra da biraz yukarı aldım. Aynen böyle. Yine aynı şeyi kullandık. Delay ve Add World Offset ama bu mavi şeylerin ne olduğunu merak ediyorsun. Biliyorum. İlk başlarda ben de çok merak etmiştim. Şöyle burada bir dönen değerimiz var. Return value'umuz var. Yani değerimiz var, tamam mı? Bu değer nereden geliyor? İşte spawn oldu ya. Buradan geliyor bu arkadaşın value'su. Location, rotation'ı falan, scale'i falan hepsi bunun içinde, tamam mı? Buradan biz arkadaşı çekiyoruz ve çektiğimiz arkadaşa şu an bağladık ya mesela, üstüne çift tıklarsak bir nokta haline dönüşüyor. Peki bu nokta ne anlama geliyor? Bu nokta kanka ben böyle de uzayabilirim diyor ve beni başka bir şeye bağlayabilirsin diyor. Herhangi bir problem var mı peki? Aynı değer ve bir problem yok. Bunun olayı aslında tamamıyla ortamı daha sadeleştirmek. Nasıl? Böyle aynı value'yu aldım. Bu sefer buna çift tıkladım. Şöyle bir nokta oluşturdum. Aşağıdan çektim. Burada bir tane daha nokta oluşturup bu arkadaşa verdim. Aynı şeyi yaptım. Kalkıp şöyle de yapabilirdim. Yine bu arkadaştan çeker. Add World Offset'e verirdim. Ama bu sefer hangi ip, yani hangi node hangi node'a gidiyor anlayamazdım. Ha, şunları şöyle çekerdim ama benim gözüme böyle güzel ve anlaşılır gelmezdi o zaman. Veya senin için böyle de olabilir, hiç fark etmez. Bu arada bunların hepsini düzlemek istiyorsan hepsini seçip Q'ya basarsan da düzlenir. Ha, sen böyle daha iyi okuyorsundur node'u. Sıkıntı yok, olabilir. Ama benim tercihim az önceki gibi yapmak. Benim öyle daha çok hoşuma Gidiyor. Tamamıyla aslında daha iyi okunabilirlik olması için oluşturulmuş bir şey. Yine bu noktalar aynı değere sahip ve buradan gidip başka yere bağlayabilirsin bu arkadaşı. Hiçbir problem yok. Veya üstüne böyle bin tane, on bin tane de koysan herhangi bir problem yaşamayacaksın. Sadece bir, bir manası yok yani kullanmayacaksan. Aynı şekilde node'ların çalışmaya devam edecek. Bir problem yok. Sadece node'ların karmaşıklaşmasını engellemek için yapılan bir şey ve çok güzel bir şey bence. Tamam, güzel. Hadi gel, hani ilk başta viewport'tan blueprint'imize bir görsel atayabiliriz falan demiştik ya. Gerçekten de yapalım bakalım. Sahneye koyduğumda mesela ne olsun? Box koymuştuk ismini. Box olsun. Dönüyorum viewport'uma. Buraya add diyorum. Static mesh diyorum. Static mesh'imin ismini vermeye gerek var mı? Vermeyeceğim. İsim vermeyeceğim. Burada static mesh gözüküyor. Bu arkadaşa geliyorum. Mesela burada starter pack'te bir sürü şey var. Buradan ben kübü seçiyorum ve gördüğün gibi artık bu blueprint'imin bir static mesh'i, bir görüntüsü var. Artık sahneye attığımda iki tane küp olarak görebiliyorsun. Ve aslında sahnede bu arkadaşın iki tane olması demek benim burada yazdığım node'ların iki kere çalışıyor olması demek. Ama şöyle bir mevzuat var. İki kere çalışıyor da aynı şeyi çalıştırdığı için aradaki farkı göremiyorsun. Evet, az önce felaket kasıyordu. Hem O B S hem Unreal Engine'ı kaldıracak kadar iyi bir bilgisayarım yok maalesef. İleride o da olur inşallah kardeşim. Şimdi birini silelim buradan, bize bir tanesi yeterli. Bu arada sahneden silmek demek aslında onun sahnedeki referansını silmek demek. Yani Blueprint Box'a herhangi bir işlem uygulamıyoruz. Sadece kalkıp buradan silersem direkt komple silinir. Tamam, peki bu static mesh ne kanka? Anlatayım. Bunlar Unreal Engine'da kullanılan hazır bir üç D modeldir. Yani görsel olarak oyun dünyasında gözüken şeylerdir. Duvar, sandalye, taş hepsi olabilir. Ve bu adamlar hareket etmezler veya animasyon içermezler. O yüzden static yani sabit denir. Ancak şöyle bir şey var. Static mesh'ler hiçbir şekilde hareket ettirilemez veya animasyon yapılamaz değiller. Elbette hareket edebilir ve animasyon yapılabilir ama temel fark şu. Hareketin kaynağının Unreal'daki sistemlerden gelmesi. Mesh'in kendisinden değil. Yani mesela bir karakter mesh'i olsun. Kendi iskeleti olur, tamam mı? Kendi içinde hareket edebilir. Ama sen biz kübü hareket ettiriyoruz ya burada veya işte bir şeyler hareket ettiriyoruz ya, oradaki mevzu Unreal'ın kendisinin yapması. Bizim ekstra bir şekilde static mesh'imizin animasyona, animasyon için uygun hale üretilmiş olmamasından dolayı hareket ettirilemez oluşu. Bunu zaten ilerledikçe daha iyi yaptıkça bazı şeyleri daha iyi kafada oturur. Bazı insanlar teknik cümlelerle anlar, bazı insanlar yaptıkça, kafaya vurdukça, hani televizyona vurdukça çalışır ya, o mantık. Eski televizyonlarda falan. Şimdi bakalım bu dediğimiz küple neler yapabiliriz? Ona da farklı bir şeyler uygulayalım bakalım. Farklı tarifeler. Evet abi, kübümüz burada. Ateşimiz hareket etti. Kübün küp hareket etti ve büyüttük kübü. Hareket ettiğini göremedim bu arada. Ona çok önem vermedim de bakamadım o arada. Küp büyüdü abi. Hatta bir daha bir izleyelim. Bu kübün hareket ettiğini de görelim. Hatta kübün üstüne çıkabiliyor muyum?
Evet, ileri gitti. Sonra da büyüdü. Harika, harika. Ne yaptık? Aslında aynı şeyi yaptık yine burada delay, world offset. Ama şöyle bir şey var. Bu sefer value olarak, değer olarak az önce oluşturmuş olduğumuz static mesh'i aldık. Yani static mesh'i buraya sürükledim ve static mesh değerini aldım. Adı static mesh olarak kaldığı için biraz kafa karıştırabilir. İki tane, üç tane farklı bir şey olduğunda ayrı ayrı da çekip ayrı ayrı kullanabilirsiniz. Sonra yine delay, yani zaman süresi, gecikme tanıdım. Ve bu sefer set relative scale üç D, yani scale büyüklüğünü değiştirdik. Set dedik. Relative'i de nasıl çevirebilirim? Gerçek zamanlı boyutunu değiştirmek. Objenin, üç D objenin gerçek zamanlı boyutunu değiştirmek olarak tanımlayabilirim. Target olarak da static mesh'i, yani oluşturduğumuz kübü verdik ve scale'ini X, Y, Z'de ikiye çektim. Ve bu sayede büyütmüş olduk. Yani ne yaptık? Static mesh'i çağırdık, yerini değiştirdik, ileriye taşıdık. Sonra da boyutunu değiştirdik. Abi harika ya. Ya oyun yapmaya bayılıyorum ya. Şöyle basit şeylerden bile insan eğleniyor ya. Mükemmel bir şey ya. Ve asıl güzellik burada ne? Kurcalaman kanka. Add World Offset. Daha farklı şeylere bak. Delay, farklı şey. Static mesh'e başka ne yapabilirsin? Tamam, set relative yani scale ile oynadık da belki başka şeylerle de oynayabilir miyim? Başka şeylerini de düzenleyebilir miyim? Veya spawn dedim. Ben bir fire çağırdım ama başka bir şeyle çağırabiliyor muyum? Mesela başka bir blueprint'i kendi blueprint'imde çağırabilir miyim? Ona bir şeyler yaptırabilir miyim? Boyutunu, rengini, location'ını, yerini değiştirebilir miyim? Başka neler yazdırabilirim? Nasıl yazdırırım? Sayı mesela veya iki sayıyı toplayabilir miyim? Aslında bu iki sayı toplama mevzusunu falan değişkenlerde sonraki videoda öğreneceğiz. Ama asıl olayın senin kurcalaman, değiştirmen, araştırman olduğunu unutma. Bugünkü ders biraz daha blueprint havası almak, biraz daha böyle deneysel takılmaktı. Bir sonraki videoda değişkenlere gireceğiz. Daha ciddi, daha vur kır takılacağız. Bu videoluk bu kadar. Sonraki videoda görüşürüz beyler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Cansınız, canansınız. Aa, biz ne zaman şöyle bir iki D oyun yapıp da milyoner olacağız ya? Abi Kerim diye bir adam var. Abi adam beni nasıl destekliyor ya? Kral ya. Kerim gibi yüz tane adamım olsa var ya. Ee, ne yapıyorsun Osman? Osmancan.
Hai.
Nani gaski?
Chocominto Yorma nata.